Videoya başladığım zaman giriş yapmayı unutmuşum. Burayı giriş olarak e, düşünün. E, iyi seyirler diyeyim, bu kadar yani. Birinci oyun çok kötü çünkü birinci oyun. O yüzden ikiden başlayacağız. Oy. Yeni restoran diyor. Ee, eğlencenin yeni yüzünü on, on, ha? C iki İngilizceyle böyle oluyor işte. Gel C iki yüksek. A sıfır olsun. Evet. Bu oyunun olayı ben, ben bu oyunu zaten önceden de oynamıştım böyle. Gece dörde kadar gelmiştim ama çok hatırlamadım.
Uh, hello? Hello? Uh, hello and welcome to your new summer job. I'm here to talk to you some of the things that you could expect to see in your first week here and help get started this new and exciting career path. You're actually our first guard to work at this location. But this job should be fairly easy. Nothing really goes on during the night except for robbery, pranks, and et cetera. But we really haven't experienced any of those things. But to be aware, the animatronics do walk around at night and during the day to keep the servers from locking up. So don't worry, so don't worry about the place that's haunted. Flashlight, power, and you, uh, uh, the mask is toxic, so you don't wear that for too long.
Adamın diksiyonu bozuldu.
That's also one thing to maintain is your oxygen. And I'll talk to you tomorrow.
Yani adamın ben dediğini de muhtemelen alt yazıya falan yazarım. Yine ben özetleyeyim. Adam dedi işte oyunun oyundaki olayları anlattı. İşte fenerim var, maskem var. Bu oyunun sıkıntılı kısmı şu. Oyunda iki tane şey şarj etmemiz lazım. Bir müzik kutusu, iki şu e, power generator, yani enerji ya da jeneratör işte ya bildiğiniz. Onu. Bu arada oyunda ışık tuttuğumuzda oyun kasıyor. Bakın kamera. Bir de bu oyunda şöyle garip bir şey de var. Oyunun ilk gecesinde Golden Freddy gelebiliyor. Ben bunu ilk defa gördüm. Bilmiyorum ya, gelir mi acaba? Biraz deneyelim mesela. Freddy hareket etti. Ve kamera bire geliyor. Aa, biri daha. Bonnie Bonnie. O ya cemaat hat.
Ümit Usta iki kuru versene bize be.
Neuron activation o. Müzik çok güzel. Abi. Abi kimse gelmedi.
Uh, hello?
Hello? Uh, see, I told you your first night wouldn't be a problem. By now you might have noticed the music box in one of the party rooms. That is brand new. They just moved into the building three days ago. That is a replacement for the gift-giving animatronic that we used to have here. He kept the kids happy until one day a kid came and tore him apart. But he is stored in the basement, so he shouldn't be able to wander around. And the part that scares me about the puppet thing, it can go anywhere. So prevent, so, so to prevent that, just wind up the music box and it should hold in place for eh, about a few seconds. Uh, the animatronics have been also acting really strange lately. Uh, the C E O assumed there was a glitch in the system. Uh, they don't know how badly the glitch is or what it can exactly cause yet. But I'll update you whenever they find out. Don't worry. Before they even opened up the place, they had a yellow suit instead of a brown one. The yellow one was supposed to be Freddy, uh, but you can see dust marks so very easily on the yellow one. So the C E O switched it to a brown one, and the yellow suit happens to be right in the storage basement. Uh, I'll be honest, I, I think the C E O has O C D or something. Uh, anyways, that's, that's his problem. Uh, I'll let you go back to work. Uh, have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Adam şu e, Parts and Service kamerasındaki bakın bu kediden bahsediyor hatırlıyorum. Tam Chica yürümüş. Freddy de Chica'yla aynı kamerada, sadece gözükmüyor. Hadi hadi. Oh! Aga saat beş oldu. Bir kişi geldi daha ya. Bitti. Sadece Chica geldi. Ya bu kadar kötü bir oyun olabilir. Bir de böyle ara sahneler var. Aa, soldaki şey Sugar. Yani şu Parts and Service'daki karakter. Sağda da Kitty olması lazım. Aynen. Özür dilerim. İlk defa öyle bir şey gördüm bu. Konuş be abi.
Hey, night three. I told you you wouldn't have any problems. About that gift-giving animatronic that was torn apart. He has been acting a bit twitchy, so he might be able to move. But if he does, the mouse should work on him too. There are also another gift-giving animatronic. Not just the puppet, but another cat named Kitty Fazcat. Uh, she likes to climb on things and is most likely to climb into the vents, so just keep an eye out for a pink animatronic cat. Remember to keep the music box wound up and the power generated. Oh, hey, before I go, the first animatronic we had here, Was very, very glitchy and too scary. Uh, he should not move and will not move because he's been put in the storage basement as well.
Fox.
Uh, yeah, he was he was the very first prototype we ever had here. But okay, but anyways, hang on, hang in there, and I'll talk to you tomorrow.
Fox gelince böyle yapıyordu. Ya ben bu kadar boktan bir oynayış görmedim ya. Damn. Ha, geri geldi. Bak la. Yani arkadaşlar, hayatımda oynadığım en anlamlı mini game'di. Hani gerçekten mini game, bu mini game sayesinde ben dört kitap falan yazabilirim. Ya kes ya. Zaten konuşmanın <laughs> yarısında öldüm ya. Bu... Hey yo! Bu ne?
Dedi cart diye girdi.
Allah'ım bu... Pardon. Hı. Hey yo. Dur dur dur, oyun hızlandı. Foxy sağ koridorda, ona ışık tutuyorum. Belki bir işe yarıyordur. Bonnie geldi. Tam ya, az kaldı zaten, hadi. Yes! Bu kadar abi ya. En baştaki saymıyorum. En baştaki jumpscare bu arada yanlışlıkla yedim kesinlikle. Yoksa anladın. Aha, Sugar bize tam dönüyor. Dön dönük. Dönüyor ne? İkisi de aynı. Karşımızda Golden Freddy var da o kadar düşük ki parlaklık göremiyorum bile yani. Nereye gidersem oraya mı gidiyor? Yok. Tam ortada duruyor. E tam da ortada değil. Şurada falan dursaydı keşke. Yine özür dilerim diyor. Ya kardeşim özür dileme. Yeter. Dördüncü geceyi bırakak. Dördüncü geceyi sonraki bölüm, tamam mı? Hadi. Bu kadar.